Başlıyorum. Sabah kalktım, American Psycho modunu açıyorum. Sonra temiz cildime direkt C vitamini uyguluyorum. Kesinlikle cilt parlaklığını arttırıyor. Cildim diyor ki ben buradayım. <laughs> Her zaman dürüstüm. Eskiden hiç umurumda değildi ama güneş kremi gerçekten çok önemli. Benim kullandığım biraz sıvı, sevmeyen olabilir ama ben çok memnunum. <laughs> Geçen hafta da böyleydim. <laughs> Hepsine üşeniyorsam bile en azından güneş kremi kullan. Sabah rutinim bu şekilde. Akşam anlatmadan önce de ben toplam haftada üç kere yapıyorum. Cildim biraz nefes almalı. Yani çok yormak bence mantıklı değil. O yüzden dozunda kullanmak önemli. Akşam da sadece iki ürün kullanıyorum. O günün vermiş olduğu toz, kir, ter ne varsa artık onu temizlemek için temizleme jeli kullanıyorum. Hafif bir yüzümü nemlendirdim. Sonra direkt e, kullanıyorum. Yıkadıktan sonra cidden temizlendiğini <laughs> hissedebiliyorum. Yıkıyorum. Sonra temiz bir havluyla veya peçeteyle siliyorum. Yatmadan önce bu siyah noktalar için de şunu kullanıyorum. Bunda böyle garip bir yapısı var. E, kullanınca <laughs> anlarsınız. Bu kadar. Cilt bakımına cinsiyet atanmıyor. Cilt hepimizdeki cilt. O yüzden ihmal etmeye gerek yok. Bugün için olmasa da yarın için hemen başla. Seni seviyorum. Neyi seni seviyorum? Sizi seviyorum. <laughs>